Merhaba vatangame nokta com'un değerli üyeleri. Bugün sizlerle birlikte Whiteout Survival Frost Star yüklemesi yapacağız. Öncelikle vatangame nokta com üyeliğinize giriş yapınız. Sonrasında dilerseniz oyun ara bölümüne Whiteout yazabilir veya tüm oyunlar kısmından Whiteout oyununu kolayca bulabilirsiniz. Karşınıza Whiteout Frost Star ürünleri çıkacaktır. Size uygun olan ürünü belirleyip sepete ekle butonuna tıklayınız. Açılan pencerede sizlerden Whiteout I D'niz istenecektir. Whiteout I D'nizi kopyalamak için oyun hesabınıza giriş yapınız. Sol üst kısımdaki profil bilgilerine giriniz. Profil bilgileri arasında olan kimlik bölümünü kopyalayınız. vatangame nokta com'a dönünüz ve sizlerden istenen I D kısmına yapıştırınız. Sepete ekle butonuna tıklayarak devam ediniz. Sepetime git butonuna tıklayınız. Daha önce bakiye yüklemesi yaptıysanız ve bakiyeniz mevcutsa, mevcut bakiye ile öde butonuna tıklayınız. Sepeti onaylama penceresinde evet'e tıklayınız. Kısa bir sürede siparişiniz teslim edilecektir. Siparişinizin durumunu hesabım kısmında siparişlerim bölümünden takip edebilirsiniz. Siparişinizin yanında teslim edildiği ibaresi gördüğünüzde aldığınız ürünü kontrol etmek için Whiteout hesabınıza giriniz. Sağ alt kısımdaki mesajlar bölümüne tıklayınız. Satın alındı mesajını bulunuz ve tıklayınız. Topla butonuna tıklayınız ve aldığınız Frost Star'ları hesabınıza aktarınız. vatangame nokta com'dan Whiteout Survival Frost Star yüklemesi yapmak bu kadar kolay. Türkiye'nin en güvenilir epin ve oyun sitesi vatangame nokta com keyifli alışverişler diler.